Kırıla Kırıla diye bir şarkı, şiir.
Ama sizinki daha bir güzel oldu.
Çekiyor musun abi?
Tamam.
Öğrendikçe, söyledikçe daha güzelleşti.
Aynen. Evet, tekrar geçmiş Ramazan bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Saadet Nalci hanımefendinin Kırıla Kırıla adlı şiirini okuyorum. Boynu bükük garip kuldum. Ömür boyu çok yoruldum. Aradım, kendimi buldum. Kalbim kırıla kırıla. Gördüm ki sam yeli esti. Tamir olmaz kırık testi. Şansım yollarımı kesti. Kalbim kırıla kırıla. Yazgımı ben seçer miyim? Köprü ince geçer miyim? Susuz kalsam içer miyim? Kalbim kırıla kırıla. Kader yolcu, hep çalıştım. Hem kırıldım, hem barıştım. Çok cefa gördüm, alıştım. Kalbim kırıla kırıla.
Çok güzeldi gerçekten. Ağzınıza sağlık.
Bu kadar kalbini ya.
Kimin bu şiir?
Benim.
Kendi yazmış. Sen bana atarsın. Tuncay Bey'in numarası var mı sende?
Alalım mı?
Sen beni de çek.
Evet.
Tuncay Bey'in numarası var mı sende?
Ben yetişemiyorum. Tamam. Aklınızda bir parçası var mı?
Şey, varsa hastane önünde incir ağacı.
Evet.
Onu da söyleyeyim.
Onu Volkan Bey söylüyor.
Cerrahpaşa'yı söyle abi, Cerrahpaşa.
Söylüyor.
Evet. Yakın zamanda rahmeti Rahman'a kavuşan Volkan Konak Üstadımızı da